Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Yaşar abi hoş geldin. Bugün benim en sevdiğim Türk restoranı Fudumulu'dayız.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle buranın yerini anlatayım benim takipçilerime. Sydney'e bir gün yolunuz düşerse Ovolo Otel var. Ovolo Otel denize yakın. Woolloomooloo diye bir alan var. Orada Ovolo Otel'in hemen karşısında deniz kenarında çok nezih, temiz, düzgün bir mekan. Benim de number one en sevdiğim yerlerden birisi ve Yaşar abi de buranın hem kurucusu hem sahibi, her şeyi yani. Burayı çeviriyor, çekip çeviriyor ve düzgün bir şekilde benim gördüğüm lezzetli, bütün yemeklerini lezzetli bir şekilde hazırlıyor ve günlük olarak müşterilerine sunuyor. Tabii biz artık gide gele abi kardeş ilişkisi içerisinde olduğumuz için buraya gelmeden önce benim izlediğim fenomen videolarında Türk restoranları ile ilgili çok fazla bilgi kirliliği olduğu için ben konuyu kendisi yaklaşık kaç yıldır burada bu işi yapıyorsun abi?
25 yıl falan oldu.
25 yıllık tecrübesine dayanarak Yaşar abiden bu konuyu sorup öğrenmek istiyorum açıkçası. Buraya gelen öğrenciler yani daha önceden ne tarz şeyler yaşamış olabilirler ki bu fenomenler bu kadar Türk restoranlarında aman çalışmayın diyorlar abi.
İşletmeci olarak buradaki insanların daha çok işletmeye içinde yeterli bilgi olmadığı, bilgi sahibi olmadıkları, çoğunun yeterli eğitim almadığı, dolayısıyla gelen gençlerin çoğu en azından üniversite bitirip buraya dil dersi öğrenmeye gelenlerin bizden daha çok mantıklı ve bilinçli oluşları şeydi. Tabii esas neden o ve aralarında biraz da şey var, communication problemi yani. Çünkü buraya gelmiş 30 senedir, 40 sene, 50 sene burada ama hala kendini yenileyememiş, geldiği gibi kalmış. Gençler de öyle değil ki o anlaşmazlık daha çok şeyi oydu. Daha çok şey de diyebiliriz aslında bunu, jenerasyon çatışması farkı.
Farkı.
Sebebi o.
Ya benim gördüğüm hani böyle burada insan yer bir yapı yok. Şöyle bir durum var. Hani Brezilyalı arkadaşım geliyor. Ana dili Portekizce olduğu için Brezilyalı bir restoranda, Portekizce konuşulan bir restoranda rahatlıkla çalışabiliyor, iş bulabiliyor. Ama bizim vatandaşımız buraya geldiğinde burada sıkıntı yaşıyor. Neden? Çünkü Türk restoranlarında fenomenler aman gitmeyin, aman çalışmayın, aman şunu yapmayın, aman bunu yapmayın diyorlar. Ben bunu mesela çok yanlış bulduğum için hani konuyu birinci ağız olarak sizden dinleyelim istedim. Benim gördüğüm hani tabii ki Türk restoranlarında bazı benim de daha önceden size dile getirdiğim yanlış durumlar var bana göre. Türkiye ile karşılaştırdığınızda var ama Avustralya sistemiyle o koyduğunuz zaman aslında çok büyük de bir fark yok.
Var kesin.
Çünkü burada sistem farklı, öyle değil mi?
Kesinlikle evet ama orada şey farkı var işte bizim bu sektörde özellikle kişilerin yeterli bilgi sahibi olmamayışı, yeterli mesleki bilgisi olmamayışı iş yerlerine yansıyor. Dolayısıyla bu da gelen kişiyle arasındaki şey çatışmasına sebep oluyor.
Kültür çatışması.
Kültür, bilgi, ana kaynağı o. Ondan sonra öğrenciler burada belki daha beklentileri çok şey olması lazım. Ama öğrencilere yeteri kadar biz şey veremiyoruz. Özellikle bu bizim yemek sektörü çok şey değil yani alt derecelerde diyebiliriz. Çünkü çok az insan o konuda eğitim almış.
Evet.
Belki 10, %10 civarında.
Ama burada hospitality gerçekten yani restoran hizmet sektörü çok gelişmiş durumda Sydney'de.
Evet, evet, evet doğru.
Yani daha doğrusu Avustralya'nın genelinde belki. Yani ben gelmeden önce açıkçası bu kadar olduğunu bilmiyordum. Hatta Türkiye'nin servis konusunda yani hizmet sektörü konusunda çok daha iyi olduğunu düşünüyordum. Ama buraya geldiğimde açıkçası fikrim değişti.
Ya, tabii.
Yani burada çünkü baktım ki her şey çok daha ciddi bir şekilde ilerletiliyor. Ama bu şu demek değil, burada kendinizi geliştiremezsiniz. Ama burada herhalde yaşanmış en büyük sıkıntılardan birisi, işte adam diyelim 8 saat çalışmış, 10 saat çalışmış, adama ya parası verilmemiş ya da yarısı verilmiş.
Ya, evet, o
Ama burada şöyle de bir durum var. Hani öğrencilerin de biraz sanki kendi işine sahip çıkmamışlık durumu da var. Yani adam kahve yapmayı öğrenmiş, ikinci gün gelmemiş gibi durumlar. Şimdi bu tarz durumlar yaşanınca tabii işletmeci de sürekli bir sirkülasyon olunca belki de böyle bir durum meydana gelmiş olabilir.
Evet, o da doğru. Tabii gelen kişilerin şimdi iş yerinden beklentisi ayrı, iş yerinin gelen kişiden beklentileri farklı. O yüzden de hep şeye düşüyorlar bu bir boşluk. Yeteri kadar ya ne bileyim işte birisi gelir burada iş ister. Tamam yarın gel başla ya da bir iki hafta çalışır bakıyor ortam şey değil ya da belki çok stresli ortam oluyor.
Aslında stresli sanıyorlar ama aslında şöyle bir şey yok mu abi? Lafını istemeden böldüm abi, hakkını helal et. Şimdi şöyle bir durum yok mu abi? Mesela Türkiye'de biz olaylara ya da bir personelin günlük olarak bakıyoruz performansına. Ama burada saatlik bir ücret ödendiği için her saat en iyi performansı vermek zorunda.
Vermesi gerekiyor tabii.
Yani bunu Türk restoranında mesela adam bir İtalyan restoranında istendiği zaman bunu yadırgamıyor ama bir Türk restoranı istediği zaman bunu beni ezildi diye düşünüyor. Yani beni ezmeye çalışıyorlar gibi düşünüyor olabilir mi?
Tabii tabii. Çünkü Türkiye'den gelen bir öğrencinin Türkiye ortamında büyüdüğünde buraya geldiğinde örnek veriyorum orada aylık maaş alıyor. Bir ay içinde ne kadar kaç saat çalışıyor ama burada saat ücreti çalıştığı için şey değişiyor. İster istemez işveren ondan saat ücreti ödediğinde o saatin ödediği ücretin karşılığında iş alması gerekiyor.
Evet.
Zaten problem orada başlıyor.
Evet.
O kişinin de o mesleki konuda belki yeterli değil ya da ortam ona stresi geliyor çünkü yapmadığı bir şey.
Evet.
Ya da ne bileyim orada kahve için gelmiştir de adam sen gider git bulaşık yıka boş durma diye işveren söylediğinde o adam ister istemez onu şey çıkıyor.
Evet. Ama bir yabancı restoranda bunu söylediğinde adam ona ses etmiyor.
Ki ona ya kesin.
Ama Türk restoranında söylendiği zaman vay beni eziyorlar. Ha, ama ben şu konuda evet bazı yanlışlar olabilir. Ama bunları tamamen genele yaymamak gerektiğini düşünüyorum. Yani illaki bir Türk restoranında sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Yok o tabii tabii.
Bunu bir İtalyan restoranında da yaşayabilirsiniz. Bir Fransız restoranında da yaşayabilirsiniz. Yani sonuçta burada bir sürü...
Bir de orada şey var Muratçığım, bunu ayırmak lazım. Şimdi bir kebapçı bir restorancı olarak şey yapmamak gerekiyor. Bir kebap olayı burada ayrı bir sektör, restorancılık ayrı bir olay.
Evet.
Yani eğer restoranları ele aldığında belki %40'lara falan çıkar bu sorunsuz olarak. Ama kebapçıyı aldığında hele %80'lere falan ya da %20'si sorun, 80-15'i sorunsuzdur.
Evet.
Diğerleri şeydir. Çünkü yeterli mesleki bilgisi olmadığı için o gelen kişi kalemi
Sorunlu olabilir. Ya kalifiye personel zaten burada aynen öyle.
o zor zaten. O çok zor.
Burada zaten kalifiye personel zaten nereye giderse gitsin iyi kazanıyor.
O çok zor zaten.
Yani.
Onu bulmak zaten şey. Ama öğrenci için konuştuğumuzda şey değişiyor tamamen. Çünkü ortam farklı. Belki işten dolayı stresli ortam oluşuyor. Buna o gelen arkadaşımız uyum sağlayamıyor çünkü öyle bir ortam yaşamadığı için. Dolayısıyla o da işverenle gelen öğrenci arasındaki şeylere neden oluyor, sorunlara.
Şimdi burada gelen öğrencilerin aslında gelmeden önce en büyük kafalarındaki problem ilk o geçiş süreci. İlk birkaç ay, ilk 3-4 ay işte ben o dönem ne yapacağım?
Evet. 3-4 Ortamı tanıyana kadar.
Aynen öyle. İşte Uber Eats mi yapacağım ya da işte garsonluk mu yapacağım ya da nasıl...
Bir şeye karar verememe işidir aslında orada. Evet.
Yani aynen öyle çünkü orada bir aslında bir yol haritası çizmesi lazım. Çünkü burada currency yani kur farkı çok fazla. Yani Türkiye'den getirdiği para ona ancak bir ay iki ay idare eder.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Yani o dönemde bir karar vermesi lazım. Çok stresli bir dönem. O dönemde bir de bizim Türkiye'den gelen insanımız ne yazık ki biraz biliyorsun iş beğenme durumu var. Yani belki bu tüm dünya ülkelerinde vardır ama biz de biraz daha böyle rahatımıza düşkünüz.
Geçerli.
Ben mesela Kolombiyalılarda onu çok görmüyorum. Adam geliyor direkt tak iki tane işe birden giriyor yani.
Evet, evet.
<laughs> Hani onlarda çalışma mantığı nasıldır bilmiyorum. Veya Hindistanlılar, Nepalliler. Bunlar hemen geliyor 2-3 işe birden giriyorlar.
Çok haklı. Çünkü daha çok yani ezilmiş ya da fakir ülkelerden gelen kişilerin şeyi daha farklı.
Evet.
Şimdi bizimkiler bilmiyorum, genel anlamda söylüyorum. Çoğu zaten anne babanın Belirli şeyde gelir olan kişiler buraya gelebiliyor. Dolayısıyla o tür çocuklar zaten şeye alışık değiller.
Evet. Tabii tabii.
Fazla ezilmeye, zor yaşama ya da işte zor şartlar altında çalışmaya alışık değiller esasında.
Zor yaşama. Ya biz <laughs> abi ben şimdi yemek yapmayı burada öğrendim.
Evet, şimdi örneği sen, burada en iyi örneği sensin.
Yani iyi kötü. Yani. Yani.
Bu da ister istemez böyle bir ortama girdiği zaman şey değişiyor.
Çamaşır yıkamak, ütü.
Yani o çocuğa stres oluyor, işte işvereniyle şey yaşıyor, çelişkiler.
Tabii tabii tabii. Ya orada en ufak sıkıntıda hemen aa patron beni ezdi veya ne bileyim paramı eksik vermeye çalışıyor veya mesela burada bir tabak kırıldığı zaman işletmeci senden onu talep edebiliyor.
Ortama uyum sağlaması zorlaşıyor. Evet.
Yani Türkiye'de ne diyorsun? Diyorsun ki yok, mesela genel olarak konuşuyorum. Yani ben Türk restoranı falan değil ama İtalyan restoranında bir iki tane üç tane tabak kırdığın zaman adam diyor ki keserim. Babamın oğlu değilsin.
Şimdi dikkat etmen gereken şeyler vardır. Onu yapman lazım.
Evet.
Onu zaten işe başlarken sana ikaz da edilir. Ama onun haricinde kazayla olmuş bir şey hiçbir iş yeri o şekilde şey anlamında tabii.
Ya genelde etmez ama hani yetkinliğin yoktur, yeteneğin yoktur.
Ama
Sürekli bir gidişat vardır ama bir yerde benim arkadaşım tabii.
süreklilik haline dönüştüğünde tabii.
Ya benim arkadaşım bir tanesi mesela construction inşaat sektöründe çalışıyor. Bir tane plaka kırılmış. Plaka 1200 dolar, 600'ünü işçiden talep etmiş. Yani bu senin hatandan dolayı kırıldı diye. Doğrudur, yanlıştır ama bunlar burada yaşanabilen şeyler. O yüzden burada hani gelen insanların bence Türk restoranlarına hani ilk etapta korkak, ürkek ya da yanlış bir gözle bakarak gelmesinden çok hani kendince bir ufak bir yol haritası çizip gelmesi sanki daha doğru gibi.
Tabii kesinlikle. Kararını verecek o ilk 1-2-3 aylık dönemde onu o konuda kendisini yetiştirmesi lazım. Ondan sonra zaten planını yapabilir ama o ilk ne 3-4 ayı şey yaşaması gerekiyor biraz.
Tabii o bir geçiş dönemi zaten.
Bir bocalama dönemi yaşanıyor, evet. Ki yani orada rahat bir ortamdan kalkıp buraya şeye geliyorsun. Ülke ayrı, dil ayrı, insanlar ayrı, kültür ayrı hep.
Ki burada sen bir dönem bana şey demiştin. 400 farklı dil konuşuluyor galiba burada.
400 tane dil konuşuluyor. Devlet kanalına şu anda 67 dilde yayın yapılıyor. Ve şeyde asgari ücret şu anda 10, 16.90, 17 dolar saat ücreti. İlk işe başlama şeyi minimum.
Minimum ya.
Yani bunu değerlendirirsek şimdi Türkiye ile karşılaştırdığında zaten iş baştan bulanıyor.
Ya
Politikaya girdiğinde iş tamamen meclisten başlıyor.
<laughs>
Düzelme oradan başlaması gerekiyor ama neyse o konulara girmeyelim.
Aynen. Politikaya çok girmiyor. <laughs>
İnce konular.
Yaşar abi çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Öncelikle değerli fikirlerini bizimle paylaştığın için gerçekten seni videomda ağırlamak, ben zaten sürekli sen beni ağırlıyorsun ama ben de seni kendi mekanımda ağırlamaktan çok büyük şeref, onur, mutluluk duydum.
Sağ olasın. Teşekkür. Ben de teşekkür ederim.
İnşallah bu videoyla birlikte birçok değerli arkadaşlarımız da hem gelir ziyaretine, tatlını, yemeğini yemeye hem de
Tabii beklerim bütün arkadaşları.
Şey çok önemli değil. Bize maddi olarak şey bakmamak lazım.
Gerekirse çalıştırırız diyorsun.
Ya parası olmayınca bulaşık yıkatırız.
<laughs> Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Hepinize sevgiyle kalın, hoşça kalın, esen kalın diyorum. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda anlatmayı unuttuğum birkaç nokta var. Onları anlatmak isteyeceğim. Öncelikle bu videosunu çektiğimiz restoran Russell Crowe'un yılda 2-3 defa gittiği, çok da sevdiği bir restoran. Tabii ki ben onun için gitmiyorum. Benim için özel bir restoran ve özel bir insan Yaşar Bey, Yaşar Usta. İlk noktası bu. İkinci noktada değinmek istediğim, burada aslında söylemeyi unuttum. Eğer ki bir firmayla sıkıntı yaşadıysanız burada Fair Trading diye bir şey var. Eğer hani bu konuyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz yine bana ulaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu noktada önemli bir nokta, aslında bana göre en önemli nokta bu. Bunları da sadece sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen beğenip yorum yapmaktan çekinmeyin. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.